Hayatta her şeyin bir nedeni var. Belki bugün yaşadığın acının sebebini göremiyorsun ama inan ki bunda bile bir hayır saklıdır. Belki Allah sana çok daha büyük bir acıdan korumak için bu yolu açtı. Gelecek ne getirir, bilemezsin. O yüzden neden kendini yıpratıyorsun? Sen değil miydin Allah'tan hayırlısını dileyen? Belki de duaların kabul oldu ve Allah seni hayırsız olanlardan uzaklaştırdı. Unutma, bazen bazı gerçekleri anlayabilmen için Allah sana canının yanmasına izin verir. Acı çekmene, hatta gözyaşı dökmene neden olur ki hayatın gerçeklerini fark edebilesin. Sahte dostluklardan, çıkar peşinde koşan insanlardan seni koruyabilmek için sana zor günler yaşatabilir. Çünkü bazen acı insanın en iyi öğretmenidir. Seni koruyabilmek, sana daha iyisini gösterebilmek için Allah seni bu yoldan geçirir. O yüzden isyan etme, aksine şükret. Bil ki yaşadığın her zorluk senin için çok daha güzel günlerin habercisidir. Allah'ın planına güven ve yoluna devam et.